Canım benim. Güzel kızım. Ne oldu? Ne dedi doktor?
Sevdiğine kavuşamazsa iyileşemez hastalığına yakalanmış.
Ne?
Ya yapma baba ya, dalga geçme ya. Merak etmiş kadın. Bir şey yokmuş hani işte üşütmüş çocuk. Dinlensin sabaha kadar dedi. Hiçbir şey kalmaz. İşte bir ilaç yazdı gönderdi.
Ben iyiyim babaanne, merak etme.
Ah yavrum benim, kuzum.
Hadi prensesim. Doğru elini yüzünü yıkamaya, sonra da yemeğe bak, benim burnuma mis gibi kokular gelmeye başladı.
Tamam babacığım.
Hadi kızım. Ey.
Ah oğlum ah. Çok kötü şeyler olacak diye ödüm koptu vallahi.
Ya ilahi Badire ya. Çocuk bu ya. Düşe kalka büyüyecek, abartma.
Ya haklısın baba ama emanet çocuk. Yani bizim iki kat özen göstermemiz lazım. Yani Ayşe kaderin sillesini yiyip bu yaşta çocuk esirgeme kurumuna düşmüş. E biz de gönüllü aile olarak dikkat etmezsek vay haline bu yavrucağın ya.
Oğlum vallahi gözümüz gibi bakıyoruz. Yani ben size böyle bakmadım. Yani şurada iki ayda öz torunum gibi oldu ya.
Zaten böyle bakmayacaksan bu çocuklara hiç gönüllü aile olmayacaksın ya.
Vallahi çok doğru söylüyorsun. Yani şu çocuğa gönüllü aile olmakla o kadar güzel bir şey yaptım ki. Bu çocuk her geldiğinde bizim neşemize neşe katıyor ya.
Ya babacığım sadece bizim için değil onun için de öyle. Ha, bizde aradığı aile sıcaklığını buluyor. Ha, öyle olmasa bizi kendi ailesi gibi benimser miydi hiç? Hı, gel.
Çok acıktım babaanne.
Tamam canım, hemen hazırlarım. Hadi bakalım Nurhan, ellerini yıka. Sen de Mahmut.
Ya yıkayacağız Badire ya Allah aşkına ya. Hani seni duyan da bizi pis, pasaklı biri zannedecek ya.
Hadi canım hadi. Hadi kalkın bakayım, kalkın kalkın.
Hadi bakalım.
Hadi.